Selamünaleyküm arkadaşlar. Yeni videomuza hoş geldiniz. Bugün sizlere yeni aldığımız horozu göstereceğim. Bayağıdır da süs bölümüne gelmemiştik. Buradaki son durumu da bir paylaşayım istedim. Klasik Japonezlerimizde arkadaşlar durumlar iyi. Yumurta verimlerinden de gayet memnunum. Bugün bir yumurta verdiler ama genelde ikide iki gidiyorlar. O yüzden klasik kızlarımıza kocaman bir maşallah. Şimdi arkadaşlar biliyorsunuz Blue Mottled horozumuzu kaybetmiştik. Bir horoz aldık. Yalnız o horoz da maalesef gitti. Yani bu Japonezleri aldığım arkadaştan ne hikmetse bir hayır göremedik. Zaten genelde aldığımız, dışarıdan aldığımız anaçlarda sıkıntı oluyor arkadaşlar. Horozumuz küçüktü. Ama e, ya tavuklardan dayak yedi ya da bir hastalığı vardı yine. Yani bizim oradan aldıklarımızdan zaten dediğim gibi pek bir hayır görmedik arkadaşlar. Şimdi bu Blue Mottled'leri Black Mottled e, horozumuzun yanına koyduk. Senin ayağın niye titriyor? Adam mı öyle? Koy bakayım ayağını yere. <laughs> Korkutma bizi. Bir tane arkadaşlar biliyorsunuz Black Mottled tavuğumuzun e, poposu çıkmıştı. E, geçen kar yağdığında yaklaşık bir ay önce. E, o, o hayvanımıza şömine başında bayağı baktık. Düzelmişti, yumurta da yaptı. Ama sonradan maalesef onu da kaybettik. Black Mottled'ler bir artı bir. Blue Mottled'lerde iki tavuk şu an arkadaşlar. Durumlar böyle. Şimdi gelelim bir alt kata. Bir alt katta ne var? Bir alt katta arkadaşlar bol horozlu bir grubumuz var. Bakın burada iki tane. Bunlar yarka hepsi. Ee, iki tane Japones, Black Mottled Japones horozumuz var. Biliyorsunuz bir artı bir diye almıştık. İkisi de horoz çıktı. Sabel potları üç artı bir diye almıştık. Ee, onlar da iki artı bir çıktı arkadaş. Şey, iki artı iki çıktı arkadaşlar. Ee, işte geçen bahsetmiştim zaten. İzleyen arkadaşlar biliyordur. Bu arkadaşlar ticaretini yapıyor bu işin. Ama nasıl yapıyorlar çözemedim. Burada da bir tane arkadaşlar e, Black Mottled cüce koşinimiz var. Bunu da yanlışlıkla göndermişlerdi. Buradaki durumlar da böyle. Sabel potları inşallah büyütebilirsek onlar da hazır bir takım oldu. Şimdi arkadaşlar Silver Brakel'leri buradan çıkardım. Silver Brakel horozumuz çok rahatsızdı. Biliyorsunuz. Yani o grupta beş tane horoz almıştık arkadaşlar. Bir çiçek durumu vardı. Bu hayvanları ne kadar ayrı tutsak da bakım yapsak da onları kaybettik. Silver Brakel'in şu an bir tane tavuğu var. Onu da ayrı besliyorum. Şu an horozumuz kalmadı, o kadar horozumuz varken. Burada şimdi bizim yakışıklılarımız var. Ee, yeni göstereceğim Horozu eşleriyle birlikte buraya alacağım. Çünkü dev gibi bir adamımız var arkadaşlar. Burası onlara yakışır. Öyle düşünüyorum. Bir tane de folluk takacağız onlara buraya. Buradaki kızlarımızı da onların yerine alacağım. Şu arkada bir tane Gold Japones horozumuz var. Ee, bu arkadaş bunu bize hediye olarak göndermişti. Yani pek böyle hayırlı iş yapmaz ama <laughs> bunu niye gönderdi çözemedim. Muhtemelen çok fazla horoz fazlası vardı. Anacı denk gelirse başka bir yerden, oradan olmamak üzere başka bir yerden alacağım. Burada iki artı bir e, kıvırcık sultanlarımız var arkadaşlar. Bir maşallah esirgemeyin. Çok sebepsiz hayvan kayıplarımız oluyor arkadaşlar. Bakın şu an adamımız, kızlarımız hepsi cam gibiler. Hiçbir sıkıntıları yok. Evet, şimdi gelelim benim en sevdiğim ırka. Limon brakeller. Arkadaşlar bunlarda biliyorsunuz bir tane sallabaş vardı. O sallabaşımızı dün kaybettik. Bayağı toparlamıştı. Burada artık yemi, suyu hiçbir sıkıntısı yoktu. Burada geziyordu. Şu an burada üç artı bir var. Ee, bu silver brakel horozlarla birlikte arkadaşlar limon brakel tavuklar gelmişti. Bakın şunun gözünde hafif bir yaşarma var. Diğer gözünde bakın bu tarafta. Şimdi bu hayvanlara da ee, bir ilaç var, onu deneyeceğim. Linkospektin yaptık, Lavadox verdik. Ondan sonra Lavotil verdik. Linkospektin'in muadilini yaptık. Ama bir türlü bu hapşırık, tıksırık, göz yaşarmaları bitmek bilmiyor bu sene yine. Yani yazın C R D'yi had safhada yaşıyorduk. Yeni horozumun ses, sesini duyuyorsunuz arkadaşlar. O tarafa doğru gideceğiz. Koliden çıkardım, biraz büyük bir horoz olduğu için. Onu göstereceğim size. Limon brakellerde durumlar öyle. Şu an bir tane ayrı tedavide olan limon brakelimiz var. dört artı bir bir takım oldu artık onlar. Cüce koşinlerde arkadaşlar durumlar iyi. Bunları biliyorsunuz İbrahim'le birlikte yarka olarak almıştık. Horozumuz eşlemeye başladı ama tavukların e, zamanı vardır diye düşünüyorum. E, yani Blue Modlet şu tavuğa binerken gördüm. Şu horozumuzdan bahsediyorum. Bu Blue Modlet horozu binerken görmedim. Öttüğünü de duymadım. Ama şu porselenimiz bayağı aktif. Herhalde bunlardan da bir aya kadar yumurta alırız diye bekliyorum. Yani bir sürpriz de yapabilirler. Şimdi burada buraya girmeyeceğim arkadaşlar. Şöyle yandan göstereceğim. Orada çünkü gurkumuz var. Rahatsız etmek istemiyorum. Burada da bildiğiniz gibi Black Modlet cüce koşinlerimiz var. Bakın orada içeride yatıyor kızımız. Maşallah ona. Yumurtalarına bakmadım. beş tane yumurta koymuştum altına. İlk gurk olduğu için rahat bir gurk dönemi geçirsin. Şimdi arkadaşlar burada Lakenvelder grubumuz var.
Bu horozumuzu öterken henüz duymadım. Kocaman bir horoz oldu bakın. Gayet güzelleşti. Ee, bu tavuklarla horozlar ayrı gruplardan. Tavuklar Turgut'tan aldığım yumurtalardan çıkarıp büyüttüğüm tavuklar. Horozu da burada İzmit'ten bir arkadaştan aldık. Ee, bunlardan henüz yumurta almadım. Ama buradaki e, tavuklarımız Haziran çıkımlı arkadaşlar. sekiz ay oldu. Yani eli kulağındadır diye düşünüyorum. Gayet güzel bir takım şu an burası. iki artı bir. Yani küçük bölme olduğu için zaten iki artı birin üzerine çıkmıyorum bu bölmelerde. İnşallah bunları da üretebiliriz. Yalnız Lakenvelder ve e, Brakel grubu çok arkadaşlar yabani. Onu söyleyeyim. Yani böyle şimdi içeriye girdiğim zaman şöyle bak göstereceğim. Kendilerini telden tele vuruyorlar. Elimden yem yedirmeye çalışıyorum. Ne yaparsam yapayım hiç faydası olmuyor. İlk defa bu kadar sakinler. Bakın plastik yumurtaları var. Ama bakın horoz o kadar tedirgin ki şu an. Yani içeride biraz daha dursam şimdi uçmaya başlayacak. O yüzden bakın çıkıyorum. Böyle bir durumları var maalesef. Yani bu ırk özelliği arkadaşlar. Brakel ve Lakenvelder grubunun. Evet, geldik koca adamın yanına. Hatta bunları şöyle koridora salacağım arkadaşlar. Bakın. <laughs> Brahma ikisi de tavuktu arkadaşlar. Öyle olunca bize bir tane koca adam lazımdı. Bugün öyle muhabbet için uğramıştım bir arkadaşların yanına. Orada denk geldi. Dedik tavuklarımızın da horozu yoktu. Şöyle hadi çıkın bakayım koridora. Arkadaşlar her grubu bir gün koridora salıyorum. Evde olmadığım zaman bahçeye salamadığımız için. Kontrollü bir şekilde de diğer hayvanları salmadan. Hadi bakalım çıkın çıkın çıkın. Evet. Bakın arkadaşlar şimdi şöyle bir aşağıya çömeleceğim ki boyutları anlayın. Tavuğumuz da çok iri bir tavuk. Biliyorsunuz şu bakın arkadaşlar gözü iltihap olup gözünü kaybeden hayvan. Ama şu an gayet durumu iyi. Lan sana helal olsun. Ufacık cüce koşin. <laughs> Yürek işi işte arkadaşlar. Yürek yemiş. Bakın oradan birbirlerine kafa tutmaya çalışıyorlar. Adamımız bu. Light Brahma. Şöyle şu tavuğu göstereyim arkadaşlar. Şu Lakenvelder horozla ölçülerini kıyaslayın. Bakın şöyle. Yani şu tavuklar, <laughs> bu tavuğumuz. Şimdi bu horozumuz bayağı irice bir horoz arkadaşlar. Kocaman bir adam. Yani Yasir daha görmedi bunu. Ee, Yasir çok şaşıracaktır. Çok da beğenecektir. Şöyle bakın şimdi. <laughs> Lakenvelder grubun yanında. Bayağı ciddi iri arkadaşlar.
Ya bu tavuklarımızın horozu yoktu. E, artık bunlar da yumurta zamanına geldi. Şu küçüğü arkadaşlar rahatsızlığından dolayı böyle küçük kaldı. Ama şimdi kendini toparlayacaktır diye düşünüyorum. Çünkü artık iltihabını, her şeyi temizledik. Ee, zaten bu hastayken de yem yemesinde falan hiçbir sıkıntı yoktu arkadaşlar ama yani diğer tavuğumuz kadar irileşmemişti. Ee, bakın şu an burası kabaca elli santim. Tavuğumuz elli, elli santimde. Aferin sana. Tavuğumuz elli santimde arkadaşlar. Horozumuz da tahminimce yani bir altmış yetmiş santim arası bir yüksekliği var. Hani bu tavuk bana çok iri geliyordu ki bu horozu görünce <laughs> dedik ki bizimkinin yanına bu yakışır. Bakın arkadaşlar, Lakenvelderler yani anaç grup. Oradan ölçüleri kıyaslayın. Evet arkadaşlar, Brahmalara horoz al diyen arkadaşlarımız vardı. Denk geldi. Artık bunlar da iki artı bir bir takım oldu. Dediğim gibi bunları arkadaşlar buraya alacağım. İri bir ırk. Orada hayvanlar e, bunalacaktır. O bölme onlar için artık küçük bir bölme oldu. Buradaki zaten küçücük canlarımızı o köşeye alacağız. Yani bu Gold Japones'le alakalı ne yapacağımdan emin değilim. Hani nerede saklarım? Bunlar yarka olduğu için şu an beraber saklıyorum. Ama o Gold Japones'i bir yere alacağız. Evet dostlar. Yorumlarınızı bekliyorum. Bak bak sen bizim tel arkasından oldu mu böyle dikleşmeler oluyor. <laughs> Umarım ki güzel güzel Brahma civcivlerimizi de alırız. Şöyle tamam, tel, telden birbirinize zarar vermeyin. Ben sizin kapınızı açayım. Hadi girin bakalım içeri. Hadi içeri girin. İçeri, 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 içeri. Oy koca adam. Geç içeri. Aferin sana. Hadi kızlarını da çağır. Aferin. Bakın arkadaşlar, bölmeyi doldurdular ya. <laughs> Üç tane hayvan. Bölmeyi doldurdu. <laughs> Evet arkadaşlar. Kendinize çok çok iyi bakın. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Pimaş yemlikten de tavuklarımızın nasıl yem yediğini de görmüş oldunuz. <laughs> Görüşmek üzere arkadaşlar.